Bir sabah kalkıyorsunuz, projenizi açıyorsunuz ve o 3000 satırlık player controller içinde küçücük bir bug'ı düzeltmek istiyorsunuz. Ama bir değişkeni değiştirdiğiniz an güm, tüm sistem çöküyor. Tanıdık geldi mi? Eğer Unity'de projelerinizin bir süre sonra yönetilemez bir spagetti yığınına dönüşüyorsa bir yerlerde yanlışlık yapıyorsunuz demek. Bugün oyun geliştirme dünyasının kutsal kasesi, yani solid prensiplerini Unity ve C# özelinde inceliyoruz. Hazırsanız kodunuzu temizlemeye ve gerçek bir senior developer gibi düşünmeye başlıyoruz. Solid aslında bir kısaltma. Robert Martin amcamızın bize mirası. Single Responsibility, Open Closed, Liskov Substitution, Interface Segregation ve Dependency Inversion. Tabi daha güzel bir İngilizce ile daha güzel bir anlatım olabilir. Yine de kulağa çok akademik geliyor, değil mi? Merak etmeyin. Bugün bunları sınıflar, interface'ler ve abstract class'lar üzerinden değil, mermiler, düşmanlar ve envanter sistemleri üzerinden konuşacağız. Bu prensipleri bir kez kavradığınızda Unity'deki update metodunda her şeyi tıkıştırmaktan sonsuza dek kurtulacaksınız. S harfiyle başlıyoruz. Tek sorumluluk. Kural basit. Bir sınıfın değişmek için tek bir neden olmalı. Yani bir script hem oyuncuyu hareket ettirip hem canını hesaplayıp hem de ses dosyalarını çalmamalı. Neden mi? Çünkü hareket sisteminde bir değişiklik yaptığınızda ses sistemini bozma ihtimaliniz doğuyor. Unity'de bunu yapmanın en iyi yolu component based düşünmek. Oyuncunuzu bir İsviçre çakısı yapmak yerine her işi yapan küçük modüller yazın. Bakın, bu şekilde hem kodunuz okunabilir olur hem de inspector'da her şeyi tertemiz yönetirsiniz. Sırada açık kapalılık var. Kodunuz gelişime açık, değişime kapalı olmalı. Diyelim ki bir silah sisteminiz var. Yeni bir silah eklemek için ana kodunuza gidip sürekli if else veya switch case mi ekliyorsunuz? Durun. Bunu yapmak yerine bir base weapon abstract class'ı veya interface oluşturun. Yeni bir silah mı lazım? Sadece o sınıftan türetin. Ana sisteminiz yeni silahtan haberdar bile olmasın. Sadece ateş et komutunu versin yeter. Bu projenizin ölçeklendirebilirliği için hayati önem taşır. Bu arada eğer bu teknik detaylar hoşunuza gidiyorsa ve Unity'de daha profesyonel işler çıkarmak istiyorsanız kanala abone olup bildirimleri açmayı unutma. Bir sonraki büyük projenin temelini burada atıyoruz. Liskov Substitution ismi korkutucu ama mantığı çok net. Bir alt sınıf üst sınıfın yerine geçebilmeli. Eğer düşman sınıfından bir zombi üretiyorsanız kodunuzun bir yerinde düşmanlar hareket etsin dediğinizde zombinin patlamaması lazım. Unity'de en çok yapılan hata hiyerarşiyi yanlış kurmaktır. Eğer her düşman uçmuyorsa base enemy içinde fly metodu koymayın. Aksi takdirde yürüyen bir düşman için o metodu boş bırakmak zorunda kalırsınız ki bu Liskov'u ağlatır. Geldik I'ya. Arayüz ayrımı. Kimseye kullanmayacağı metotları zorla implement ettirme. Bir IDamageable arayüzün olsun. Bunu hem oyuncuya hem de kırılabilir bir varile verebilirsiniz. Ama varile yürü veya zıpla metotlarını içeren dev bir arayüz verirseniz işler karışır. Unity'de küçük özelleştirilmiş interface'ler hayat kurtarır. Bir nesne hasar alabiliyorsa sadece take damage metodunu bilsin. Gerisi onu ilgilendirmez. Son olarak en profesyonel adım: bağımlılığın tersine çevrilmesi. Üst seviye modüller alt seviye Modüllere doğrudan bağımlı olmamalıdır. Yani player sınıfınız gidip doğrudan Audio Manager sınıfına ses çal dememeli. Arada bir soyutlama, interface olmalı. Neden mi? Yarın öbür gün ses sistemini Fmod ile değiştirmek isterseniz tüm player kodunu değiştirmek zorunda kalırsınız. Sadece aradaki köprüyü güncellerseniz Unity'de bu prensibi Zenject gibi kütüphanelerle veya basit interface injection yöntemleriyle uygulayabilirsiniz. Artık bu prensipleri uyguladığınızda kodunuz bir spagetti değil, artık bir sanat eseri gibi. Bir yeri değiştirdiğinizde diğer yerler domino taşı gibi devrilmiyor. Bu size başta zaman kaybı gibi gelebilir ama projeniz büyüdüğünde size aylar kazandıracak. Solid bir hedef değil, bir yolculuktur. Her projede %100 uyamayabilirsiniz. Özellikle prototip aşamasında. Ama bu prensipleri aklınızda bir köşesinde tutmak sizi script yazan birinden bir yazılım mimarına dönüştürür. Sonraki videolarda görüşmek üzere.